Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, abone olduktan sonra zil butonuna basmayı unutmayın.
Lalisa Manoban kimdir? İsmi Lalisa Manoban. Doğum tarihi 27 Mart 1997. Yaşı 24. Doğum yeri Bangkok, Tayland. Boyu 1.82. Mesleği şarkıcı model. İlişki durumu bekar. Lalisa Manoban, Güney Koreli kız grubu Blackpink'in popüler bir üyesidir. Lalisa, gruptaki diğer meslektaşlarına kıyasla en büyük hayran kitlesine sahip. Şarkıcı ayrıca iyi bir dansçı. Tayca, Japonca, İngilizce ve Korece dillerini biliyor. Lalisa grubun Koreli olmayan tek üyesi. Müzik endüstrisine girmek için Tayland'dan geldi. Lalisa 27 Mart 1997'de Bangkok'ta Prem Priya Manoban olarak doğdu. Ancak kısa süre sonra ebeveynleri onun adını değiştirmeye ve kızlarına Lalisa demeye karar verdiler. Bu, Tayca'da övülen anlamına gelir. Şarkıcının ailesi hakkında çok az bilgi var. Ayrıca şarkıcının üvey babası İsviçreli bir şef. Lalisa'nın kardeşi yok. Lalisa çocukluğundan beri dans ve şarkı söyleme eğitimi aldı. Daha sonra Tayland dans grubu We Zaa Cool'un bir üyesi oldu. 2011 yılında YG Entertainment'te stajyer olduğu için Güney Kore'ye taşındı. Lalisa'nın boyu 1.70, kilosu 46. Lalisa Blackpink'in en genç üyesi. Blackpink 2017'de Japonya'da başarılı bir şekilde çıkış yaptı. Müzik videoları resmen rekor kırdı. Lalisa, özel hayatı ile pek gündeme gelmeyen biri ve sevgilisi olup olmadığı bilinmiyor. Lalisa'nın ailesi onun her konserine gelir ve kızlarının başarılarından gurur duyarmış. Şarkıcının annesi onun her zaman ünlü bir şarkıcı olmasını istemiş.